Zaten bölgemiz yüzde yüz bitmiş vaziyette. Yani biz zaten yeşil bölgeyiz. Çevre Bakanlığı'ndan Türkiye'de ikinci yeşil organize sanayi bölgesi olarak tescil edilmiş ve eski Bakan Veysel Bey tarafından da biz onurlandırıldık, bir belge verildi. Onun için bizim öyle bir sorunumuz yok ama bizim bir projemiz daha var. Hani bir ileri derecede yapabilmek için. Şimdi arıtmamız var. elli üç bin metreküplük bir arıtmamız var. O arıtmadan çıkan suyu tekrar sanayiciye arıtarak geri verme gibi bir projemiz var. Bunu da zaten Çevre Bakanlığı destekliyor. Bunun elektrik masraflarını da bakanlık ödediği için böyle bir proje başlattık. Şu anda Sanayi Bakanlığı'nın onayını bekliyor. Bunun dışında ikinci bir arıtma tesisi yapıyoruz. Onun müracaatını yaptık. O da Dünya Bankası'ndan onaylandı. Herhalde iki üç ay içerisinde ihalesini yapacağız. Çevre bakımından zaten organize sanayi bölgemizin hiçbir sıkıntısı yok.